Kara Şimşek. Var olmayan bir adamın tehlikeli dünyasına bir gölge gibi girip çıkacaksınız. Michael Knight. Yasalardan üstün olduğunu zanneden suçluların dünyasında kendini masumları, zayıfları, çaresizleri savunmaya adamış bir münzevi.
Annem nerede? Ben annemle gitmek istiyorum.
Hadi canım, tamam. Tamam, o sonra gelecek. Hadi babanla gel tatlım. Hadi bir tanem, hadi arkaya geç. Aferin.
Natalie!
Hadi.
Durun! Hayır! Durun diyorum! Hayır! Hayır! Natalie! Hayır, durun diyorum! Lütfen! Natalie!
Balıkçılık kavramını anladığını sanmıyorum Michael.
Anlamadığın nedir ortak?
Veri bankamdaki bilgilere göre balıkçılığın amacı balık yakalamak.
Evet öyle.
Ama sen tam 2 gündür gölde balık tutmaya çalışmana rağmen bir tane bile tutamadın.
<laughs> Oltaya gelmiyorlar. Bu iş böyledir. Bazen gelirler, bazen gelmezler. Oo. Arkadaş ister misin?
İstediğim söylenemez.
Merhaba.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gitmek istiyorsun?
Los Angeles.
Ben de oraya gidiyorum. Atla. Güzel bir gün değil mi? Eşyasız mı seyahat ediyorsun?
Seyahat etmiyorum.
Araban mı bozuldu?
Öyle de denebilir.
İyi misin?
<clears throat> Bazı sorunlarım var. Canım sıkkınken pek konuşkan değilimdir.
Anladım.
Here we go, passes by. Here we got everything but a goodbye. It's a place where fate ain't got no name. Down here everybody's playing that old
Sadece bir oda kalmış.
Harika.
Ama iki ayrı yatağı var. Sana kalmış. Sen rahatsız olmazsan ben de olmam.
Olan erkek görmedim ki.
hard to be a man down in Mexico.
Nicole! Nicole!
Michael, ne oluyor?
Bilmiyorum ortak ama öğreneceğiz. Hadi gidelim.